Öncelikle selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Para Avcısı Kızları izleyeceğiz. Başlayalım. Evet, başladık. Deadpool.
Hi there. Hey, stranger.
Merhabalar.
Nice to meet you.
Selam yabancı.
Hi. What's your name?
Adın ne?
Kayla.
Kayla.
Beautiful name. Kayla, listen, I was walking by.
Çok güzel isim.
I'm just doing my little round around the neighborhood to make sure everyone's safe.
Öylece mahallede dolaşıyordum. İnsanların güvende olduğundan emin olmak için.
I saw you walking this way by yourself, looking all beautiful.
Seni de tek başına yürürken gördüm.
How, how's your day?
Nasıl?
Are you having a good day?
Her şey yolunda mı?
I'm actually going to my friend's house.
Arkadaşımın evine gidiyordum.
Got it. What are you guys up to?
Ne yapacaksın orada?
You, you can't talk?
We're gonna hot tub and
Bunu yazmamış.
Are you in a hurry?
yeah.
Acelem mi var?
Gotcha. No problem.
Evet.
Well, listen, um, I'm off later at around seven, eight P M.
Akşam sekiz gibi boşum.
Do you want to get some coffee sometime?
Kahve falan içmek istersen seni yakında seni yakından tanımak isterim.
I would love to get to know more about you. No, not interested.
Olmaz.
I don't really talk to strangers.
İstemiyor musun? Tanımadıklarımla pek konuşmuyorum.
Okay, it's cool. Which way is, uh, never mind, I'll figure it out myself.
Şey ne tarafta neyse ben kendim bulurum.
You have a, have a good day, Kayla.
İyi günler Kayla.
Have fun at the hot tub. <laughs> All right. Kayla's not interested.
Kayla benimle ilgilenmedi. Uy, Lamborghini, Lamborghini.
Is that your car?
Bu senin araban mı?
Excuse me?
Ne dedin?
Is your car?
Bu araba senin mi?
This is my car, yes.
Evet.
Oh. Well, can I maybe have a ride?
Beni bırakmak ister misin?
Uh, right where? To your friend's house?
Nereye?
Yeah.
Arkadaşının evine mi? Evet.
Absolutely not.
Why not?
Kesinlikle olmaz. Neden?
Because I was gonna, I mean, I wanted to hang out with you, but if you're gonna go see your friends, then I'm, I'm not a taxi driver.
Çünkü ben seninle takılmak iste istedim ama sen arkadaşların yanına gitmek istiyorsun. Kusura bakma.
Hey, stranger.
Selam yabancı.
What's up with you? Thank you very much.
Ne haber, nasılsın? Bir foto çekebilir miyim?
Absolutely. Go ahead.
Kesinlikle.
I'm sorry, Kayla. Give me a second.
Özür dilerim Kayla, biraz okuyamadım orayı.
Oh, my sword's in the car. Sorry. You got it? All right, cool.
Are you like famous?
Sen ünlü falan mısın?
Have a nice day. Am I fa- a little bit.
Evet, birazcık.
Well, I could ride around with you maybe.
Seninle, peki seninle gelebilir miyim?
Uh, I mean, are, are you sure?
My friends can wait. I mean, yeah.
Your
Emin misin?
Yeah.
friends won't get mad at you for leaving them?
Arkadaşlar kızacak mısın? Sana
Ditching them?
No.
kızmasınlar.
Okay, um,
Doesn't matter.
Önemli değil.
I mean, I'm down if you are, to be honest, but I, I would just hate to make you ditch on your friends.
Aslında sen arkadaşlarından alıkoymak hiç güzel değil.
It's not really nice to do.
That's okay. I can tell them.
Sorun değil. Onlar önemli bir işim olduğunu
Yeah?
Yeah.
söylerim.
Just, just curious, by the way, what happened between, like, now and a couple minutes ago?
Sadece merak ediyorum.
I was, when I was talking to you, you weren't really interested.
Biraz önce benimle ilgilenmiyordun ve ne oldu fikrini değiştin.
Well, I like your car a lot, and
Araba beğendim.
You know, you're, you're the most honest gold digger I've ever met in my life.
Biliyor musun, tanıştığım en dürüst para avcısı sensin.
Most of them would say, oh, well, blah.
wait, gold digger?
Ne? Para avcısı mı?
Well, yeah, that's what a gold digger
Evet,
I'm
does, right?
bunu ancak para avcıları yapar.
not a gold digger.
Ben para avcısı değilim.
Well, then what are you then?
What the f? I'm not a gold digger.
Nesin sen o zaman? Para avcısı olmadığın kesin.
Okay, don't get so defensive, Kayla.
Tamam, bu kadar ye- Üzgünüm, bir şansım vardı, onu da berbat ettim.
Well, listen, sorry, you had a, you had a, you had a chance. You messed it up. Have a nice day, though. At the hot tub with your, with your friends.
Arabaya bak la.
Evet, Deadpool yine sokaklarda dolaşıyordu.
Whoa! You can't just pop out of the wall like that, miss.
Hey, orada öyle duramazsın hanımefendi.
I almost pulled my sword on you.
Az gaz.
Sheesh.
Çok hızlı geçiyor ya.
I- I'm sorry, did I scare you?
Kusura bakma, seni korkuttum mu?
Yeah.
Okay, I'm sorry.
Evet, birazcık.
What's your name?
Uh,
Adın ne?
Hi, Nicole.
Nicole.
Nice to meet you.
okay.
All right, that's the farthest high five I've ever done. Well, I was I was just walking by, just making sure the whole neighborhood and everyone in it is safe.
Mahallede dolaşıyordum. Herkesin iyi olduğundan emin olmak için.
It's my it's my job.
Çünkü bu benim işim.
And I saw you just looking beautiful here, and I had to pause to see to see how you're doing.
Ve burada seni görünce ara vereyim dedim. Nasılsın?
Oh, thanks.
Teşekkürler.
Oh, you don't, you're not interested at all, are you?
Burada kimseyle ilgilenmiyor.
No, I'm waiting for my Uber, actually. I'm going to a friend.
Oh, gotcha.
Bu arada
So you're busy.
Yeah.
meşgulsün yani.
Got it. I respect that.
Evet.
Well, listen, Nicole, I'm gonna I'm gonna get back to my job.
Şimdi ben şimdi
Okay.
But I was wondering, at five o'clock I'm off, and I actually have no plans.
Oh.
Uh, so I was gonna go home, take a quick shower.
ben de eve gidip bir duş alacağım.
You know, I'll be all sweaty from all the crime fighting.
Bilirsin, suçlularla savaşmak adamı terletiyor.
So if you wanna meet up later for a cup of coffee, I would I would love to get to know more about you.
Ama sonradan bir kahve içmek ister misin? Seni daha yakından tanıyabilirim.
Um, I'm okay. I'm
You're not okay.
Ben böyle iyiyim.
going to a friend.
Okay, you're not okay.
Yeah.
You're like the most beautiful girl I've ever seen in my life.
Hayır değilsin. Sen gördüğün en güzel kızsın.
You're more like perfect.
Harika ötesisin.
Oh.
Yeah. Do you spend a lot of time on your phone usually?
Genelde telefonla mı vakit geçiriyorsun?
I'm waiting for my Uber.
Uber'i bekliyorum.
Instagram?
My Uber.
Snapchat?
Uber.
Uber. All right, cool.
Yeah, I think he's about to be here, actually.
Kendisi de geldi zaten.
Okay, is that him in that car?
Arda Uber geldi
The,
Yeah, that's...
herhalde.
if you would even call that a car.
Evet.
Yeah.
Wait a minute, so you're telling me a beautiful girl like you is about to get in a car like that?
Yeah, I have to go.
Are you sure?
Uber de Uber'miş ha.
Yeah.
Are you double sure?
Yeah, I'm sure.
Nicole, are you triple sure?
Ne biçim Uber?
Yeah.
All right, I respect that. Well, Nicole, you have a wonderful day. I'm gonna go fight some crime with my Lamborghini here.
Ha.
Excuse me?
Lamborghini, Lamborghini deyince
That's your car?
Is this my car?
nasıl arkasına bakıyor?
No, it's a stranger's car who I just happen to have the keys for. <laughs>
Oh, yeah. I like it.
Bayağı güzelmiş, beğendim. Ben de beğendim, onun için aldım.
I like it too, that's why I bought it.
What do you do?
Ne iş yapıyorsun?
What do I do?
Yeah.
I fight crime.
Suçlularla savaşıyorum.
Well, do you want to hang out?
Takılmak ister misin?
Uh, I mean, that's why I talked to you in the first place, but if you have to go see your friends, I mean, I understand you already made plans, you have an Uber waiting for you, so
Ben de seninle bu yüzden konuştum. Ama sen bel, belli ki arkadaşlarına gitmek için plan Uber'i iptal
I can cancel the Uber.
you can cancel it?
edebilirim.
Yeah, I can,
It's gonna cost you like five bucks to cancel it, you know that, right?
İptal etmek sana beş dolara mal olacak. Sorun değil.
I should cancel it.
Wait, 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 wait. What about, <laughs> what, what about your friends?
Arkadaşların ne olacak?
It's fine. I'll just tell them.
Onları meşgul olduğumu söylerim.
That you're busy hanging out with me?
Benimle takılmak için mi?
Okay, I mean, I would I would love that. I'm just a little surprised how a couple of minutes ago you didn't want to hang out 'cause I was a weird guy and you were not.
Okumaktan yoruldum.
Let's hang out.
Why are you smiling now? A couple, you were not this friendly a couple of minutes ago.
Let's hang out. I'll hang out.
Okay, okay.
Should I cancel? I'll cancel.
I, I guess, yeah, I'll drop you off afterwards.
Baba nasıl? Nasıl dönüyor? Çakal seni, çakal seni.
I love this color.
You love this color?
Rengi de çok güzelmiş.
Yeah. Cool.
Thanks. You didn't say that about my suit when I first talked to you.
Benim kıyafetimle ilgili bir şey demedin.
I like it.
Bu kıyafetini de
You like what?
Your suit is hot.
beğendim.
Oh, I'm sure, I'm sure you do now.
Yeah.
So I'm, I don't really get it. How come, how come you weren't so interested earlier and now you're so friendly and nice and talkative?
Um, I just want to hang out now.
You just wanna hang out now?
Yeah,
Öyle mi?
Can I?
let's hang out.
Evet.
I'm just wondering why, why you're so nice all of a sudden.
Anlamadığım neden bu kadar çabuk değiştin?
Um, I just decided let's hang out.
Okay.
Yeah.
You don't think your friends will get mad at you for canceling
Arkadaşların sana kızmasın
No,
on them?
sonra.
I can tell them right now.
Onlara söyleyeceğim şimdi.
Yeah? You sure? I mean, I'm down if you are.
Yeah, definitely.
Are you positive? All right, Nicole, get in.
Yes. Okay.
Wait, wait, real quick.
Bir dakika, sen bir fotonu çekebilir miyim?
Actually, um, while I have my phone here, is it cool if I get a picture of you?
Çünkü güzelsin. Sarı saçların, stilin falan.
You just look so beautiful, honestly. I love your blonde hair, the outfit, the style. It's just perfect.
Thank you. What is it for?
Ne için çekeceksin?
Um, so I have these friends that, um, they've never seen a gold digger before.
Benim bazı arkadaşlarım var. Daha önce hiç para avcısı görmediler.
So I just want to take a picture.
A what?
A gold digger?
A gold digger?
I want to show my friends what a gold digger looks like.
Arkadaşlarım para avcısının neye
Um, no,
So say cheese.
benzediğini gör...
don't take the picture.
Why not?
Foto falan çekme.
That's up.
Whoa, language.
That's really fucked up.
Listen, listen, let me ask you a question. Let me ask you a question, honestly.
Sana bir soru, sana bir sorayım.
That's really fucked
A couple minutes ago, you weren't interested, and now you are.
İki dakika önce benimle ilgilenmiyordun. Şimdi ilgileniyorsun ve seni para avcısı yapmaz mı?
Does that not make you a gold digger? That's what, that's what I thought, Nicole.
Ben böyle...
Bye-bye, beautiful. You have an awesome day. Hey, why don't you call an Uber again?
Uber'i tekrar çağırsan iyi olur.
Huh. Got another gold digger.
<laughs> El sallıyor bir de ya.
Hi, Nicole!
Bitti mi lan oha? Ne ara bitti I Q? İsterseniz bir video daha açalım. Bir dakika arkadaşlar, ben bulup geliyorum. Evet, devam edelim.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ilk videomuzu çekiyoruz ve McLaren P bir ile birlikte kız tavlamaya çalışacağız.
Aa, Türk lan. McLaren.
Daha fazla video görmek istiyorsanız abone olun.
McLaren.
Görüşmek üzere.
Şu araba bende olsun var ya.
Pow!
Başka hiçbir şey istemem.
Hi. Excuse me, do you mind if I sit here?
Merhaba. Selam. Burada oturmamın bir sakıncası var mı?
Um, yeah, sure you can.
Tabii ki oturabilirsiniz.
Yeah.
Peki.
Do you have the time by any chance?
Saat kaç öğrenebilir miyim?
My phone is like, it's a bit dead.
Telefon şarjı bittik de.
Yeah, it's twenty to five.
Evet. beşe yirmi, beşe yirmi var.
twenty to five.
beşe yirmi var.
Yeah. I'm Barry, by the way.
Bu arada Barry ben.
Oh, hi, I'm Lucy. Nice to meet
Merhaba Barry.
Lucy, nice to meet you.
you.
What brings you out like this?
Tanıştığıma memnun oldum Lucy. Bu şekilde giyindiğim parkta oturmak için fazla
Everyone's like normally dressed and
Well,
değil mi?
you're, isn't this a bit too much for the park?
well, I'm waiting for my boyfriend.
Erkek arkadaşımı bekliyorum.
You're waiting for your boyfriend in the park.
Parkta erkek arkadaşını
Yeah.
All right, how long you been waiting for?
bekliyorsun demek. Evet, ne kadar zamandır bekliyorsun? Yaklaşık yirmi dakika.
About twenty minutes.
Vay be, yirmi dakikadır bekliyorsun.
Wow, that's a long time, you know.
Bayağı uzun bir zaman.
A pretty girl like you shouldn't be kept that long.
Senin gibi güzel bir kız bu kadar bek...
Well,
Yeah, is it?
Her an gelebilir.
I'm sure he'll only be round the corner.
Öyle mi?
Yeah, where is he taking you?
Nereye götürecek seni?
Somewhere up the road.
Yakınlarda bir yere.
Somewhere up the road.
Yakınlarda bir yere demek.
Yeah, I don't really live round
Evet,
You
here, so...
buralarda yaşamıyorum ben.
don't really... Well, you look like an Essex girl.
Esa...
Are you from Essex?
Lan ne?
Yeah.
Yeah, I can tell <laughs> from the way you
Evet, evet, konuşma tarzından anladım.
Thanks.
speak. Yeah, yeah. I was thinking, basically, I'm like, I'm like kind of new in Essex, innit, looking for a nice place to eat.
Ben buralarda yeniyim ve yemek yiyecek güzel bir yer bakıyordum.
And I thought, uh, you know what, I don't like eating on my own.
Tek başıma yemek yemeyi sevmiyorum.
So I thought, you know what, there's a nice girl sitting down.
Bu arada seni görünce dedim belki bana katılmak ister.
Maybe you'd like to join me.
I'm really sorry, babe, but I'm literally waiting for my boyfriend, so...
Çok üzgünüm canım ama erkek arkadaşımı bekliyorum. Sen ex ex sizin için erkek arkadaş pek önemli yok.
Well, you're an Essex girl. It doesn't matter if you have a boyfriend. You can ditch him.
No, like, he's too nice to me.
Hayır, bunu yapamam.
I can't just do that to him.
Ona bana karşı çok iyi.
Yeah? All right, how about I take your number and some other day, maybe?
Öyle mi? Öyle şimdi numaranı alayım, başka zaman takılırız.
I'm sorry, babe, like, I'm a loyal person.
Üzgünüm ama olmaz canım. Ben sadık birisiyim.
I don't do that type of thing.
Yapamam bunu.
Are you loyal, yeah?
Sadıksın öyle mi?
Yeah, I'm very loyal.
Evet, çok sadığım.
All right.
Tamam öyleyse.
Well, you know what? I'm hungry, so I'm gonna leave, and it's your loss.
Neyse ben gidiyorum. Bayağı açım çünkü. Senin kaybın.
Have fun with your boyfriend.
Erkek arkadaşın tanıştığıma memnun oldum.
Nice to meet you.
Ben de memnun oldum. Ve McLaren çıkıyor ortaya.
Lucy.
Lucy.
By the way, do you know any, any nice place around here to eat?
Bu arada buralarda yemek yiyecek güzel bir yer biliyor musun?
You do?
Evet. Biliyoruz. Evet canım, bu yakınlarda bir yer yer biliyorum.
Yeah?
Öyle mi? Neden geliyorsun?
Oh.
Oradan da tarif edebilirsin.
Why are you coming down? Just tell me where it is.
Gösterebilirim.
You wanna show me? Now you wanna come here?
Göstermek mi istiyorsun? Şimdi gelmek istiyorsun öyle mi?
Alright.
Peki.
You're gonna jump in the car?
Arabaya mı bineceksin?
Alright.
Evet. Güzel mi?
Nice. Alright, jump in then.
Tamam, atla o zaman. Kapı nasıl açılıyor bilmiyorum.
You can't.
Açamıyor musun?
Come, come through.
Buraya gel.
Come through, let me show you.
Buraya gel göstereyim. Nasıl açılıyor?
Oh, okay, I'll come out and show you.
Neyse ben açarım.
One sec.
Bir saniye bekle, geliyorum.
Have you been in one of these before?
Daha önce böyle bir araba bin- binmedin galiba McLaren.
McLaren's.
Really nice.
Yeah?
Çok güzel, refleksiyonu mu görüyorum?
Yeah, it's all chrome.
Evet, tamamen kromla kaplı.
Yeah, that's my friend, by the way.
Bu arada bu benim arkadaşım.
Don't worry about him.
Onu merak etme.
Lucy,
Nesi?
you know a nice place to eat, yeah?
Demek böyle güzel yemek yerleri biliyorsun.
But you know what? We don't. We only have two seats in this car.
Maalesef bu araba iki kişilik ve servet avcısına hiç yerimiz yok.
And by the looks of it, we don't have a space for a gold digger. So, see you later.
Rrrr yapıyor bir de.
Woo!
Servet avcılarına yemek yok.
No food for gold diggers!
Uf, araba efsane ya. Daha fazla için abone olun diyor. Evet arkadaşlar, bugünlük videodan da bu kadar olsun. Bugünlük videodan dediğim üç video attım. Bu üçüncü. Evet arkadaşlar, seviliyorsunuz. Bay bay. Lan. Heh.